Bakın yabancı seçmen diyoruz ya, burası İstanbul'da pazar kuran Afrikalıların olduğu yer. Esnafa dikkat edin. Esnafın çoğunluğu Afrikalılar. Biz Afrikalıları nasıl hatırlıyoruz? Aslında eskiden köşe başlarında seyyar tezgah kurarlardı biliyorsunuz. İşte saat satanlar olurdu genellikle.
Evet.
İşte bazı köşelerde görürdük, bazı semtlerde nadiren görürdük ama öyle bir nokta olmuş ki bakın İstanbul'da bir pazar. Müşteriler arasında da çoğunlukla Afrikalılar var. Yine esnaf çoğunlukla Afrikalı ve sosyal medyada özellikle gündem oldu. Burası İstanbul Aksaray. Günün en işlek saatlerinden birinde pazar kuran Afrikalıların ne kadar çoğunlukta olduğunu da görüyorsunuz. Afrika pazarı olarak zaten burası anılmaya başlanmış. Sadece Afrikalıların yine alışveriş yaptığı vurgusu yapılıyor ama Türk vatandaşlar nadiren geliyor. Yalnız şöyle de bir tehlike var. Afrikalılar esnaf olacak, yanında Türkiye Cumhuriyeti Devleti vatandaşları çalışacak ki çalışmaya da başlamışlar. Manav var, market var, terzi var, restoran var. Yani kendilerine bir şehir kurmuş gibiler. Bunun örneğini Suriyelilerde de görüyoruz. Mesela Esenyurt'ta o kadar çok Suriyeli var ki inanılır gibi değil. Hatay'da biliyorsunuz Suriyelilerin sayısı aldı başını gidiyor. Yerel seçimlerde de bazı ilçeler için işte bu tehlikeden bahsediliyor. O ilçelerde maalesef ki ilerleyen süreçte biliyorsunuz Hatay Büyükşehir Belediye Başkanı da demişti, yani böyle giderse yıllar sonra Suriyeli bir belediye başkanından bahsedeceğiz vurgusu da yapmıştı. O yüzden bunu da masaya yatırmak isteriz özellikle. Bu güncel görüntüler, güncel haber üzerinden Sayın Bakanım, sığınmacılar meselesi. Gerek Afgan, gerek Suriyeli hepsini ana başlık olarak soruyorum. Yerel seçimde bizi nasıl etkileyecek? Nasıl bir risk görüyorsunuz? Neler yapılması gerektiğini düşünüyorsunuz?
Türkiye'nin pek çok sorunu var derken bir tanesi de çok önemli sorunlarından bir tanesi de bu sığınmacılar ya da mülteciler ya da kayıt dışı gelenler, ismi ne olursa olsun yaşadığımız bu sorun.
Maalesef.
Bakınız Antakya'da Narlıca Ortaokulu diye bir ortaokul var.
Hı hı.
Sınıf mevcudu 38, sadece 3 Türk öğrenci var.
38'de 3.
38'de 3. Hemen hemen bölgedeki her okulda 10-12 arasında değişen bu öğrenciler var.
Hı hı.
Çünkü bir de çok hızlı bir doğum biçimi içinde yaşıyor insan.
Doğuyorlar, evet. Tabii.
Çok çok hızlı, çok seri ve üst üste doğumlar yapıyorlar. Bu sayı daha da artacak. Şimdi 38 öğrencinin 3'ü Türk olunca o 3 öğrenci, 3 Türk öğrenci okula dahi gitmek istemediklerini söylüyorlar.
Tabii. Azınlık hissediyorlar kendilerini.
Çünkü konuşamıyoruz diyorlar. Yani orada Türkçe artık neredeyse konuşulmuyor. Biz 3 kişi birbirimizle konuşuyoruz.
Hı hı. Hı hı.
Onlar 35 kişi birbirleriyle konuşuyorlar ve kendilerini müthiş azınlıkta kalmış, yalnız kalmış, sahipsiz kalmış, kendi yurdunda sahipsiz kalmış çocuklar olarak hissediyorlar.
Hı hı. Hı hı.
<clears throat> Bu işin <coughs> bir psikolojik boyutu.
Hı hı.
Gelelim sizin sorduğunuz yanına. Evet, bu pazarları gördük ve Türkiye'de artık sadece Suriyeli sığınmacılar yok. Türkiye'de çok sayıda Afgan sığınmacı var ama o da değil mesele. Mesele Afrika'dan da akın akın gelenler var. Yani Afrika'daki pek çok ülkeden Türkiye'ye gelen ve çok rahatlıkla da sınırlarımızdan içeriye giren insanlar var. O kadar yol geçen hanı gibi olmuş ki birkaç gün evvel gazetede vardı. Biz diyor bir tünel kazıyoruz.
Evet.
Tünelin başından giriyoruz. Diyelim ki saat 11:50 sıralarında, 11:55'te de tünelin öbür ucundan Türkiye sınırına çıkıyoruz.
Hatta çıkınca taksiye de biniyorlar diye de haberin devamında okumuştum. Sanırım aynı haber.
Aynen öyle. Şimdi sayısını tam olarak bilmiyoruz.
Hı hı. Bilmiyoruz maalesef.
Nerede yaşadıklarını tam olarak bilmiyoruz. Ve biz sadece o bölgede bu çoğunluk var sanıyoruz ama İstanbul sığınmacıların en çok yaşadığı yerlerden biri. Artık tabelalar Arapça olmaya başladı. Etiketler Arapça olmaya başladı. Kendi ülkemizin de biz bunları seyrediyoruz. Mesela İstiklal Caddesi'nde geziyorsunuz. O kadar çok tabela Arapça ki etiketlerle beraber. O sirkülasyon içindeki alışverişte de o vatandaşlar çok, o insanlar çok. Şimdi bu da ekonomik yönü.
Tabii.
Şimdi bir de onların vatandaş olmaları ve seçmen olmalarıyla geçen seçimde de sıkıntısını duyduğumuz bir konu var. Dünyanın hiçbir yerinde bizim ülkemiz kadar <clears throat> kolay vatandaşlık verilmiyor. Yani biz hep sattığımız için ülkemizin bütün topraklarını, toprağın üstünü altını satıyoruz artık. Herhangi bir gayrimenkul alan, biraz daha fiyatları değişti galiba, 200 binden 400 bine çıktı değil mi?
Yükselttiler ama onu da alıyorlar, evet.
400 bine çıktı. Onu da alabiliyorlar.
Tabii.
İşte onu aldıktan sonra bile vatandaşlık verilmiyor.
Çünkü dolar artıyor. Hı hı.
Mesela Kanada'da 2 yıl zaman geçmesi gerekiyor.
Tabii.
Her türlü incelemeyi yapıyorlar. Uluslararası olsun, kendi geldiği ülkede olsun. Bizde o da yok. Hatta o da olmadığı gibi vatandaşlıkla beraber hemen seçmen de yapabiliyoruz. Pasaport da verebiliyoruz. Hatta silah ruhsatı da veriyoruz. Ne acıdır ki uluslararası hukukta yasak olmasına rağmen kırmızı bültenle arananlara bile vatandaşlık veriyoruz.
Doğru.
Bir başka boyutu güvenlik boyutu. <clears throat> Yani bu kadar göçmen olması, bu kadar sığınmacı olması ülkede bir de güvenlik boyutunda insanları tedirgin ediyor. Zaman zaman provokasyonlar da oluyor belki ama çok ciddi toplumsal çatışmalara dönüşebiliyor aradaki gerginlikler.
Tabii.
Demografik yapımız değişiyor. Yani bu nüfusumuzun içinde söylediğim parametrelere baktığınız zaman demografik yapımızın değiştiğini görüyoruz. Özet olarak toprakları satılan, kaynakları satılan, Cumhuriyet'in kazanımı olan bütün değerleri satılan, bütün kamu kuruluşları satılan, hazine toprakları satılan ülkede bir de vatandaşlık satıldığı zaman <coughs>
Gelinen noktada bizim adımıza karar veren bir kitle görüyoruz aslında.
aynen öyle.
Geleceğimize karar veren.
Bizim ülkemizin siyasi sistemiyle ilgili, demokratik yapısıyla ilgili, kişi hak ve özgürlükleriyle ilgili konularda söz ve karar sahibi olan ve sayısı giderek artan bir toplumsal yapıyla karşı karşıyayız.